Kızların üniversiteye başörtülü olarak girmeleri ve başörtülü olarak ders dinlemeleri ve sonunda da işte kimliklerinde, diplomalarında başörtülü fotoğraflarının bulunmalarının bir demokratik hak olduğunu söyleyenler bu çocukları istismar ediyorlar ve bunları e, kullanıyorlar. Çünkü başörtüsü demokratik bir hak değildir, dini bir vecibedir. Yani Müslüman kadınlar, üstelik hür ve namuslu kadınlar başını örter. Yani cariyelerin başlarını örtmeleri doğru değildir. Eğer hür değilse, birinin cariyesi ise o insan, o kadın başını örtmez.
Yani buradan bu kuralın ne anlama geldiğini
Baş, başını örtmek kadınlara verilen